Merhaba sevgili koçlar. Her ne kadar tüm duygularınızı dile getirmeyi isteyecekseniz de gün içinde sadece olumlu hislere ve romantik diyaloglara yer verin. Kırgınlıkların ve beklentilerin bugün tartışılmasına gerek yok. Bugün 15 Aralık 2014 Pazartesi. Ay günündeyiz. Günün ilk saatlerinde boşluğa giren ay 06.05'te terazi burcuna geçecek. İlişkilerimiz ve işbirlikleri alanında daha duyarlı olabiliriz. Karşımızdaki kişinin istek ve beklentilerine uyum göstermek isteyebiliriz. Sanat, estetik, güzellik ve hukuksal kavramlarda bazı gelişmeler meydana gelebilir. Koç burcunda ilerleyen Uranüs ve Oğlak burcundaki Plüton arasındaki kare açı kesinleşiyor. Toplumsal ve kişisel konularda güçlü dönüşüm ve değişim enerjilerinin baskısını hissedebiliriz. Değiştiremeyeceğimiz koşullara uyum sağlamaya çalışmak gerilimli enerjileri azaltabilir.